Geceye giriyoruz. Terminal kuruldu. Dünkü ikili orada ve yeni bir servis burada. Ve karşısı aynı. Hı hı. Güçlü. O balkonu açar açmaz ışıkları yandı. Hı hı. Hala orada. Sümüklü böcek var mı? Görmüyoruz. Yok galiba. Bu gece de nefesimiz kesilerek uyanacağız mı? Olabilir. Oradaki kediden belli. Olabilir be. Yusuf, Yusuf gel, yeni kedi edindim. Dur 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 Yusuf. Yeni kedi edindim. Dur dur, yeni kedi edindim. Senin balkonun önünde olacak veya pencerenin yanında. Pencerenin karşısında. Dur dur. O servis çekti. Çünkü gelecek olan başkaları vardı. Koordine. Allah razı olsun. Kedi, diğer kedi arabanın panjurunda, pardon, <laughs> panzerinde. O ne oldu be? Bir mesaj geldi. İki tane birden.
Tost istiyor musun?
Yok.
Tamam.
Muz istiyorum.
Tamam.
Ve böyle yedek uçan maymun tekrar fırlama. Aynı işlemlerle. Biz balkona çıkacağız da bir uçan maymun yetiştirmeyecek. Mümkün değil. Sürekli telefonlarına bakıyorlar. Ben ne var? Telefonlarınızda ne var? Zamanlama uyuyor. Çıktık biraz. Göz attık. Kediyi uzaklaştırdık. Geri geldik. Yakında oturuyor. Bu arabada falan bekleyenlerden değil. Sayısız videomda aynı eylemde. Orhan Seyfi Orhon'un kedim şiiri gibi burnumu uzatır uzatmaz. Marketten gelirken de bu akbabalığı yaptım. Koşarak hem de. Böyle randevum olduğu zaman evden çıkıp parkın içinden sona doğru giderken de yaptım. Okulun orada. Okulun girişine sıçtıranlardan besbelli. Ve ardından yakarlar, çakarlar mı ne diyorlar onlar. Yapma be Fuat Avni. Evet, dünkü tezgahın kopyası hazır. Rüzgarı ikili, direkt keskin nişancı gibi ve gece gönderilecek olan azot fosfor, çişler falan, hayvanlar o da beklenir. Tipik akbaba tuzağı.
Odada da bir şeyler hissediyorduk, o yüzden çıktık. Oradan da baskı var. Kesinlikle. Ne diyeyim ben? Devam edin. Devam edin be. Teker teker, teker teker görün. Ne bu, açık mı kaldı eyvah? Düzenlemem lazım. Ey beni çok seven buradan gelsene tekrar buraya. Balkonundaki kedisi. Panzerde olacak. Kimin arabası biliyoruz. Neden orada kanallar var? Rüzgarla sokacak. Oradan odama keskin nişancı gibi sinekler sokacak. Kesinlikle. Görevi o. Bitti, gezdirmem bitti değil mi? Burnumu uzatır uzatmaz. Bir yudum almadan. Bu yedek oyuncu yani. Pek sık çıkmıyor. Yedek soyunduruyor bunu. Evet. Gezdirmemiz bitti. Telefon trafiğimizde. Evet. Buradayım. Ben buraya çıkacağım. Bir uçan maymun göndermeyecek hayvanla. İmkansız gibi bir şey. Bir narsist, narkopat bunu es geçmez. Bir iblis, cin ise asla. Şimdi gece ayazında, arabanın panzerinde, bütün gece orada yatıp kaşınıyor, bakın döküyor şeylerini. Böyle dikebiliyorlar marketin dışına, açılıştan kapanıncaya kadar istedikleri yere. Böyle yönetebiliyorlar hayvanları. Bu nasıl bir hayat lan hayvan için? Yusuf, Yusuf, Yusuf dur. Yeni kedi edindim.
<laughs> Yarın nasıl kaçtı. Yakalayıp götüremiyorum veterinere. Sürekli kaşınıyor. <laughs> Senin X-hamster'ın kaşınıyor. Sabah burnumu uzatır uzatmaz fırlayan kedi. Sayısız sabah gibi. Balkonunda barınan. O cephedeki işbirlikçine söyle yeni kediler yerleştirsin. Panjurumun etrafına, apartmanın girişine, penceremin karşısına, sağdan soldan önden arkadan. Ayeti. Bugün çok fazla video yaptık. Bir tane daha olsun. Bütün gün çekebilirim. Ben buraya ağzımı açacağım, duyulacak. Bir şeyler görmeyeceğiz. İmkansız be, mucize. Yine de eskiye göre sıfır. Talimatlar alınmıştır. Benim kedim 1 yaşında uyuyor soba başında. Hayır be. Arabanın panzerine uzanmış ve gayet soğuk, soba başı falan değil. Onu bırak, bir tane daha gönderdi. Bir tane daha gönderdi be. Kamerayla uzanır uzanmaz uzaklaştı. Aynı kanal noktasına. Illuminati Göçakır. Bu işleme yeni başlayan iki servis. Servisçiler Odalar Birliği'nden. Başkanın adı belli. Herhangi bir <coughs> markaları yok. <coughs> Plakaları falan. Şunların da yok galiba. En birincinin var orada. Bu zorunlu değil mi be? Ve yaya geçidinin üstüne park ediyor.
İlk kapı hareketi yaptık. Uçan maymun gönderme. Bunun varmış ya. Lu 332. Bu ne diyor? Aras. Aras et. Et satacak bu. Altında kediler. Daha doğrusu kedi çekecek. Kokusuyla. Kedi köpek. Evet, bir tane daha harekette. Evet, orası yeridir. Pişt. Ne yapıyorsun burada? Rahat mısın burada? Beni seven kedisi. <laughs> Evet, sen de burada oyna. Başka yer yok. Burada leş bulduğumuz yerde kusmuk, bok, her şey döktükleri yerde, kapakların, kanalların besbelli olduğu yerde. Evet. Sen de terk et lan arabanı. Dün gece gibi. Evet, yeni bir kedi edindik. Aynı noktada barınacak. Kanal olduğu noktada. Hayvanat eyleme hazır. Burada da hazırlar. Telepatik gibi. Ne iş? Demirlerin arasından mı gireceksin? Tuvaletin mi geldi? Ne tesadüf. Oradan ayrılmayacak. Bu da buraya yerleşti. O balkondaki kediymiş bu. Veya o, bu da Özdemirlerin. Yusuf dur dur, yeni kedi edindim. <laughs> Yeni kedi edindim. Hepsi senin şeyine sıçacak.
Bir değil, kaç tane edindim. Bu da hala dalma peşinde. Gaza getirmek için. Hala bahçeye dalma peşinde. Pişt, kaybol. Hadi. Pişt. Gece gündüz temizliyoruz burayı. Yusuf bahçeye çıktı. Belki buraya yanaşacak, bir şeyler söyleyecek. Şahit. <laughs> Dağısı var, koşturuyor etrafta. Hedef belli. Şu kalıcı değildir. Şu kalkan gibi burnumu uzatır uzatmaz. <coughs> Beni böyle kusurlu gösterecek. Dün yaptı ya, nefessiz uyandırdı ya, tekrar yapacak. Bu şüpheci. Evet, bu tekrarlar ve iğrenç boklu akıl. Bunu düşünen 20 seneden beri belli be. <laughs> Kimse gelip bana başka şey anlatmasın. Hangi bok deccali ve anası arkasında belli. Öyle hayvan uyumlarına işte böyle sinek nani yaratıyor. Kesinlikle o hayvanlara geliyor. Hepsi. Her tür sinek. Osmanlı'nın çöküşünden önce şimdiye dek aynı tezgah. Kesinlikle. Aynı tezgah, aynı şeytan, böyle nanik atan buradaki gibi sonuna ekleyeceğim o naniğini. Karikatürün etrafında sinekler uçuşuyor. Evet, çok akıllıca be. Bastır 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 buradan. Ondan sonra sen çıkacaksın ya. Bir şeyler söyleyeceksin be. Şahitlerimiz var. Devam et, içeri girdik.
Ve odaya girdim. Sinek aletini buraya yerleştiriyorum. Sokmuş sinekleri. Birkaç tane mutfakta öldürdüm. Burada uçuşuyorlar böyle kedi sineği belli olan tanıdığım şeyler. Başımı sokuyorlar, şapka taktım. Ellerimi, ayak bileklerimi keskin nişancı gibi. İnşallah buradan uçar, kameraya yakalarım diyeceğim fakat öyle kolay değil. Şu an ayaklarımı yiyor. O kadar zerre toz bir şey ki ancak ekrana konacak ki onun görüntüleri de var daha önceden çekime çıkacak. Bu kedilerle onlara nasıl bulaştırıyorsalar saçtıkları toz sinekler. Hiç şaşmaz, hiç hem de. Bu hayvanlar etrafta olacak, kanallarda olacak. Benim odama bu sinekler girmeyecek keskin nişancı gibi, imkansız gibi. Ne yapmalıyım buraya acaba? Ki yapacak hiçbir maddi gücümüz yok.